Geldi.
Geldi mi?
Geldi. O değil mi? O işte geldi.
Geldi geldi.
Geldi. Yalnız geldi.
Karşıdan geldi.
Direkt karşıdan geldi.
Evet. Bak cebinden çıkarmadı mı anahtarı? Evet. Beyaz pantolon var üstünde.
Yeşil mont.
Yeşil mi mont?
Bir bakayım hele şunu, ben tanıyorum ya.
Yok ya, çok şey değil ya, tanıyamıyoruz.
Değil görünmüyor değil mi? Yapmaya.
Evet, tabii.
Da şu anda telefondan çektiğim için görüyorum. Kameradan gözüküyor.
Peki motoru nasıl?
Anahtar üstüne
Anahtar üstünde ya. Ah be birader.
maalesef.
Tam kurtların içine koymuşsun ya.
Unutmuş yani, öyle bir
Bak kaskı çıkarıyor şu anda. Kaskı çıkaracak. Çıkar. Şu an aynadan çıkarıyor kaskı. Bak yere koyacak. Yere koyuyor.
Yo al.
Bak yere dur. Yere koydu şu anda bak.
kaskı takamaz çünkü kapşon var üstünde. Kapşon açması lazım. Onu da
Yere koydu kaskı. Çünkü kaskın üstünde kilit var. Onu kaskı takamayacaktı. Şu anda aldı gidiyor.
He, o zaman o zaman kaskı bir başkası aldı oradan.
Aynen.
Değil mi?
Şeyin içine gider bak. O şeyin içinde de kamera olur ha bak birader.
Evet aynen. Kamera var zaten onun içinde.
Belediyenin içinde de kamera çok bayağı.
Evet.
Oradan da net göre.